Denizli'nin Merkezefendi ilçesinde bulunan Çaybaşı Camisi sıra dışı bir olaya tanıklık etti. Yatsı namazını kılan cami cemaati duaya geçtiğinde hayatlarında unutmayacakları bir sürprizle karşılaştılar. Sahibinin elinden kaçan Bulldog cinsi köpek açık gördüğü caminin kapısından içeri daldı. Köpek ile karşı karşıya gelen yaşlı adam dua ettiği sırada bir anda yanında beliren köpeği görünce yerinden zıpladı. Neye uğradığını şaşıran yaşlı adam yaşadığı şoku ancak el kol hareketleriyle ifade edebildi. Cami imamı Mustafa Göker hayatında ilk kez böyle bir manzarayla karşılaştığını söyledi. Göker, otuz dört yıllık görev hayatımda ilk kez böyle bir hadise başıma geldi. Yatsı namazını kıldık. Tam dua edeceğimiz anda davetsiz misafir kapıdan içeri girdi. Bayağı bir irkildik. Hepimiz korktuk. Cemaat olarak ayağa kalktık. Ama bu hiç unutmayacağım hatıralarımdan kalmış oldu. Bir dahaki sefere daha dikkatli olmamız gerektiğine inanıyorum. Ama en çok korkanlar müezzinlik yapan genç yavrularımız oldu. Talebelerimizden birisi köpekten korkuyormuş. O bayağı bir panik yaşadı dedi.